El işleri şimdi bez çantalara, kalemliklere ve kitap ayraçlarına yapılıyor. Kursiyerler hem yeteneklerini uygulama alanı buluyor hem de ürünleri satarak para kazanıyor.
Isıtılmış tel kalemle kumaş üzerine desenler çiziliyor. İnce işçilikle birbirinden güzel motiflerle süslü kumaş ürünler elde ediliyor.
Şöyle şunun üstünden çiz.
Mardin'in Midyat ilçesinde el sanatlarının gelişmesi için kumaş yakma kursu açıldı.
Güzel çiziyormuşsun sen de. Kumaş yakma üzerine çalışıyoruz. Şöyle çantalar, kalemlikler, kitap ayraçları, ahşap üzerine de anahtarlıklar, tablolar yapıyoruz. Bizim yaptığı ürünleri Aile Destek Merkezi'ne, kooperatife götürüp hem satışını hem onlara kendi kazançlarını sağlıyorlar. Şöyle kenarlarını böyle çiz, tamam mı? Bak sana göstereyim.
on iki kadın kursiyer kumaşlara desenler işliyor. Yöresel motifler kumaştan yapılan ürünlerde hayat buluyor.
Evet, şunların için koyalım. Bunlar mı? Evet.
Midyat'a ait tarihi şeyler çiziyoruz. Cami, kilise, tavus kuşu, Şahmeran'ı çiziyoruz. Çocuklara yönelik işte anahtarlık, kitap ayrıca, kalemlik yapıyoruz.
Mesela ben çok ressam olmak istiyordum. Ama gel gelelim ki el verilmedi bu konuda. En azından bu kursu fark ettikten sonra birçok hayalimi çizdim.
Kursta yapılan ürünler Midyat Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifinde satışa sunuluyor.